Sabah mesela şöyle bir mesaj aldım. Kim olduğunu bilmiyorum. 70 bin lira civarında alacağı var personelin. Özellikle iki el freni var ya, İbrahim Metin Başer ve Muttalip Özsemerci. Büyükşehir bu iki şahsa daire başkanlığı verecek. Yani demedi deme İbrahim. Ertuğrul Yamen, Muttalip Özsemerci ve İbrahim Metin Başer. Yemekteler dün akşam. Bunu inkar edersen aparat ifşa ederim seni. Ha bu ara Aras Su deyince seni unutmadım Aras Su. Hani Kılıçdaroğlu gelince çok daha güçlü bir yerel yönetim olacakmış. Soru şu o zaman. Yılda 2 milyonluk tatil harcaması yaparlar. Ertuğrul nereden bulur parayı? Elden sayı verirler. Kaç euro tuttu masa? 150 euro. Tık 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 elden sayı verirler. Öteki kadının masrafları hangi tarihlerde öden? Masaka kolay bir yol önerdim ben. Açığa alınacağın günü bekle kovboy. Bekle. Sevgili 1923 TV takipçileri, yine yeni bir videoda birlikteyiz. Huzurlarınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Cuma günüydü. Efeler'de çalışan bir personele rastladım. Saygıyla yanıma yaklaştı. Hal hatır sorduk birbirimize. Nasıl gidiyor dedim. Alabiliyor musunuz paralarınızı? Telefonunu açtı, gösterdi. Halkbank eksi bakiye 49 bindeydi. Yapı Kredi eksi bakiye 22 bindeydi. Hesap ettim, 70-71 bin lira para. Eksi de çocuk günde ortalama 400 lira vade farkı veriyor. Hesabına göre de tam eksi bakiyesini kapatacak kadar alacağı var Efeler Belediyesi'nden. Ki şöyle, ben de sendikaya da sordum, teyit ettim. Sabah mesela şöyle bir mesaj aldım. Kim olduğunu bilmiyorum. İbrahim Bey günaydın. Bugünkü yayınınızda Efeler Belediyesi işçi ücretlerinin geriye dönük alacaklarının bir kısmı bazı departmanlara ödendi. Ama park, bahçe ve sağlık işlerine hiç verilmedi. Bu ayrımcılığı yayınınızda dahil eder misiniz diye bir mesaj atmış. WhatsApp mesajı, telefonumu bulmuş. Zaten bundan bahsediyoruz kardeşim. Şimdi içeride alacağı var. 70 bin lira civarında alacağı var personelin. Ama o ayda 12 bin lira vade farkı ödüyor. 70 bin lira eksi bakiyede olduğu için. Kızdım tabii. Yani bunun üzerine yüklenecektim. Özellikle iki el freni var ya, İbrahim Metin Başer ve Muttalip Özsemerci. Şunu diyecektim yani. Kardeşim bulun 70-80 milyon lira parayı. Bulun. Gerekirse kredi alın. Ödeyin çocukların parasını. Yani bu faizi bu garipler yiyeceğine siz yiyin, siz ödeyin. Bedelini siz ödeyin diyecektim.
Yani kredin kapalıysa da şimdi kredim kapalı diyebilirsin. Vermiyorlar diyebilirsin. Laperla'dan gelen büyük dükkanlardan birini ipotek göster. 70-80 milyon lira eder bir tanesi. Kredinizi alın beceriksizler diyecektim. Alın kredinizi, ödeyin işçinin borcunu. Bak bir tanesi ayda 12 bin lira vade farkı yiyor. Aldığı para 33-34 bin lira. Sen hani nedir yani? Ama akşam saatlerinde ben bu iki başkan yardımcısının da istifa ettiğini öğrendim. Biz de düşene vurmayalım dedik. Yoksa daha ağır konuşacaktım yani. Hazırlamıştım. Ama Efeler Belediyesi'nin önünde gerçekten bir engeldiler bu iki arkadaşlar. Talimatları Büyükşehir'den alıp Anıl Başkan'ı kitliyorlar dedim defalarca. Defalarca. İnşallah Efe'lerin önü açılır. Duyduğum isimler var. Duyduğum isimler göreve gelirse Efeler'de kibir biter. Yönetimle vatandaş, çalışanla yönetimle hem vatandaş hem çalışan kucaklaşır diye düşünüyorum. İşler toparlanır diye düşünüyorum. Şimdi İbrahim Metin Başer'le Muttalip Özsemer'cim. Söyledim size, onlara bir şey olmaz. Büyükşehir talimatlı olduklarını hep söyledim. Her seferinde aparatlar bana yok öyle bir şey. İşte Gürman sen işte başkan olamadım diye böyle diyorsun. Şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Vefasız, cefasız, fakir diye hep inkar ettiler. Yaptıkları bütün faulleri, bu ikisinin yaptıkları bütün faulleri kendi iradeleri sandılar. Oysa ki hepsi Büyükşehir'in talimatıydı. Yapılanların, bu Efelerin önü tıkamalarının bütün talimatlarını Büyükşehir'den alıyorlardı. Bense bu ekranlardan yazılarımda ben çığlık atıyordum adeta. Çığlık atıyordum. Bu şahıslar güdümlü diyordum. Güdümlü. Şimdi olacakları söyleyeyim size. <clears throat> Büyükşehir bu iki şahsa daire başkanlığı verecek. Ben demedi deme İbrahim diyeceksiniz bana. Eski havaları olmasa da eski maaşlarını alacaklar. Hak edip hak etmediklerini artık Aydın halkı karar versin. Bekleyip görün. Defolarla dolu bir yönetim anlayışı olan bu beyler 3-5 güne kadar atanacaklar daire başkanlıklarına. Toplaşıyorlar, kümeleşiyorlar. Kir içinde boğulun. Kir içinde boğulun. Ama hani bunları alıyor Çerçioğlu, sanmayın ki işte elemanına sahip çıkıyor falan edebiyatı da yapmayın ha. Hiçbir elemanına sahip çıkmaz o.
Anıl Başkan bu arkadaşlarla çalışmak istemedi ya. Sen misin? Sen misin bunu yapan dedi. Ve onları daha iyi bir göreve getirecek güya. Daha önce de yapmıştı biliyorsunuz. Yani bu arkadaşlar sadakatlerinin ödülünü alacaklar. <clears throat> 3-5 güne kadar Büyükşehir Daire Başkanı olarak atandıklarında beni de haklı çıkaracaklar. Bakın daha dün akşam oynaş başladı. İncirliova Otantik Restoran. Akşam saat 10. Ertuğrul Yamen, Muttalip Özsemerci ve İbrahim Metin Başer. Yemekteler dün akşam. Bir kişi daha var masada. Baran Kayalp. Ertuğrul Yamen'in villasını yapan adam. Yani bunu inkar edersen aparat ifşa ederim seni. Bil. Bir şey söylüyorsam doğruluğu vardır. Şimdi bu arkadaşlar sizce ne konuşuyor? Hemen istifanın ardından toplaşmışlar. Ne konuşuyor sizce? Galatasaray'ın şampiyonluğunu filan mı konuşuyor? Efeleri bundan sonra nasıl sıkıştıracaklarını mı konuşuyorlar? Anıl Başkan'ı nasıl kıskaca alacaklarını mı konuşuyorlar? Daha önceki belediye başkanlarına yaptıkları gibi. Nasıl zora sokacaklarını mı konuşuyorlar? Ya da yeni kariyerlerini mi konuşuyorlar? Diyelim, soralım ve yorumu izleyiciye bırakalım. Ve diğer konumuza geçelim. Hani Özlem Çerçioğlu'nu överken geçici şuur kaybı yaşayanlar var diyorum ya. Şimdi şu fotoğrafa iyi bakın diyor. Yangın var. Kıyamet kopmuş. Herkes tedirgin. Ama o halkının yanında. Ne abiye giymiş ne fötür. Tişörtünü giymiş, kotunu çekmiş, halkının arasına karışmış. Aydın'ın ablası iş başında. Algıya bak. Peki şimdi bir fotoğrafta ben göstereyim. Bir fotoğrafta ben göstereyim. Yangın var. Kıyamet kopmuş. Herkes tedirgin. Ama o pişmiş kelle gibi sırıtıyor.
Madem böyle gülecektin, abiyeyle, fötür şapkayla gelseydin. Gördün mü bak? Gördün mü? Yerle bir oldu algın bunu görünce. O da algı, bu da algı. İkisinin de alakası yok aslında. 10 saniyelik bir gülüş yakalamışım. Neye güldüyse artık. Yani sahnedeysen biraz zeka lütfen. Biraz zeka. Aslında bu şuursuz övgülerinizle başkanı vatandaşın gözünün önünde düşürüyorsunuz. Düşürüyorsunuz. Neyle gelecekti yangına? Topuklu ayakkabıyla mı gelecekti? Dizüstü etekle mi gelecekti? Ya biraz zeka ya. Lütfen biraz zeka. Bak bu zekaya 50 bin lira falan para alıyorsunuz ayda. Valla ben büyük şehrin yerine olsam 500 lira vermem size. 500 lira vermem. Tabii. Kılavuzu Onur Arassu gibi bir daire başkanı olursa çok da fazla çap beklememek lazım yani. Artı bir de övülmeyi seven bir narsist var bir tarafta. Sonuç bu oluyor tabii. Ha bu ara Arassu deyince seni unutmadım Arassu. Sen uygun zamanda senden de bahsedeceğim. Senin güzelliklerinden de bahsedeceğim. Sen Zafer'den neler öğrenmişsin öyle ya. Hızlandırılmış eğitim mi verdi sana ya? Ben bıraktığımda sen bu kadar değildin yani. Bu kadar değildin. Bir de tabii kovboyun iç sesi bir aparatımız var ya. Ne demiş ona bakalım. Ertuğrul Yamen'i henüz açığa almadılar ya. Zorunuza gitmiş belli ki diyor. Belli ki zorunuza gitmiş diyor. Evet diyor, yel kayadan diyor toz dahi alamadı diyor. Toz dahi. Alayınız diyor, alayınız mabadınızın üstüne sertçe oturdunuz diyor. Üsluba bak. Mabadımızın üstüne oturmuşuz biz. Başka ne diyor? Burası önemli. Bugünler diyor iyi günleriniz. Size yakında bir cisim yaklaşacak diyor. Yakında bir cisim yaklaşacak diyor. Uğraştığınız Aydın'ın iradesiyle şekillenen yerel yönetim daha da güçlenecek diyor.
Bu son paragrafı tercüme edeceğim size. Burası önemli çünkü. Şimdi ilk yazdıklarında sanırsın ki Ertuğrul Yamen beraat etmiş. Evrakta sahtecilik yapmamış. Biz üfürüp sıkmışız. Durum şu kovboy. Durum şu. Denetleyenlere göre suçun sabit. Devletin parasını çalmışsın kardeşim. Ve savcılığa verilmişsin. Yargılanacaksın. Yargılama sürecinde henüz açığa alınmadığından bakıyorum sen seviş naralar atıyorsun. Az bekle canım. Az bekle. Yani senin durumunda birini açığa almamak ilgilenenlerin, ilgililerin ayıbı bence yani. Milyonlarca liralık dosyalara imza atan bir evrakta sahteci suçuyla yargılanan bir adam. Ben beklemede kal ticari diyorum. Beklemede kal. Bu ticari de uydu. Yani sonuçta sen belediyeciliğin ticaretini yapıyorsun. Aparatın asıl diğer cümlesi, önemli olan cümlesini de şöyle tercüme ediyorum size. Bakın. Ne diyor? Ne diyordu? Size yakında bir cisim yaklaşacak diyordu. Uğraştığınız Aydın'ın iradesiyle şekillenen yerel yönetim daha da güçlenecek diyordu. Şu yani. Çerçioğlu ve bütün şürekası 30 Haziran'da kayyum davasında butlan kararı bekliyor. Dört gözle. Kılıçdaroğlu'nu göreve bekliyorlar. Ve bunu artık açıkça yazıyorlar işte. Gördünüz. Cisim yaklaşıyormuş bize. Hani Kılıçdaroğlu gelince çok daha güçlü bir yerel yönetim olacakmış. Yani Allah'tan ümit kesilmez kovboy. Kılıçdaroğlu gelirse daha çok gezersiniz. Yani kızım 5 olsun tam olsun der. Belki tüzüğü deler. Umut fakirin ekmeği. Yani fakir deyince mecazi anlamda dedim. Onu da hani yanlış anlama. Yoksa seyahatlerde nasıl su gibi para harcadığını ben biliyorum. Senin, sizin. İlkeli seyahatler yapar başkanla Ertuğrul Yamen. Her bir yurt dışı seyahati en az 100 bin lira tutar. Aile başı. 100 bin lira. Yılda 10 kez gitseler 2 milyon lira. Yani ilkeli adam. İlkeli dedim ya. Yani soru şu. Soru şu o zaman. Yılda 2 milyonluk tatil harcaması yaparlar. Ertuğrul nereden bulur parayı?
Yani aya düşer 150 bin lira. Sadece tatil. İkinci soru şu. Bunlar 2 liralık kredi kartı kullanmazlar. Cash. Nakit. Nakit. 40 euroya lobster yerler. Lobster öğrendik. Ahtapotmuş. Çok sever başkanım. Elden sayı verirler. Kaç euro tuttu masa? 150 euro. Tık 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 elden sayı verirler. Halbuki yanında para taşımaktansa kredi kartıyla öde, banka çevirsin TL'ye, hesap kesim tarihinde öde, doğru mu? En garanti ödeme şekli bu, öyle değil mi? Yurt dışına gittiğimde ben de kredi kartımla ödüyorum. Sonra geliyorum. Kredi kartımı son ödeme tarihinde ödüyorum. Geçiyorum. TL'ye çeviriyorlar euroyu veya doları neyse. Şimdi 2 yıldır bu seyahatlere gidenler 2 yıldır 2 liralık kredi kartı çekmiyorsa sebebi ne olabilir? Kaynağı belli olmayan para mı? Yani yok canım, yani inanmak istemem filan dersiniz değil mi? Yani şimdi, ama şimdi bak ekmeğin, eşeğin aklına karpuz kabuğu geldi bak. Ama yine de siz asfaltçıya yapılan ödemelerin hemen ertesinde Ertuğrul Yamen'in hesap hareketlerine bir bakın. Bir bakın. Mesela öteki kadının masrafları hangi tarihlerde ödenmiş? <laughs> Öteki kadın deyince yanlış anlamayın. Adam yeni evli. Öteki kadın teknesinin adı. İngilizcesi var onun, ben Türkçesini söylüyorum. Hangi tarihlerde ödeniyor bu marina paraları filan ya da ödenmiş? Yani asfaltçı parayı aldıktan sonraki o bir haftaya bir bakın. Yani kaynağı belli olmayan para böyle araştırılır. Yani MASAK'a kolay bir yol önerdim ben. Çalışsın dersine MASAK baksın. Videomuzu kapatmadan önce başkanın belediyeyi hangi yöntemlerle idare ettiğinden de bahsedeceğim. Ceza verici atamalar yapar başkan. Çok sever bu işleri. Bugün de yaptınız Sayın Başkan. Dün. Pardon. Dün yaptınız. Muhtemelen bu 7. katta da bu dahiyane fikrinize kahkahalarla güldünüz. Masadakilerle.
Aslında olay şu. Kadın olarak siz bir kadına psikolojik mobbing yaptınız, öyle mi? Ne için? Gürdal'dan korktuğunuz için. Haklısınız. Bence de korkun. Elinizden geleni de ardınıza koymayın. Çünkü son gülen iyi güler. Son gülen iyi güler. Hani nasılsa son 3,5 yılınız zaten bir aday olamayacağınızı da herhalde anladınız. Butlana sadece sarıldınız. Bakalım olur mu olmaz mı? Yangın yerinde de gördüm 1-2 kilo fazlanız var. Biraz dikkat edin. 1-2 kilocuk fazlanız var gibi geldi bana. Aydın halkı hani tamam siz bırakıyorsunuz da son döneminizde Aydın halkı da biraz estetiği hak etmiyor mu ya? Ne yani son dönem diye böyle salıverilmez ki ya. Yani başkanım. Tabii kovboy da dünkü atamadan sonra aklı sıra subliminal mesaj vermiş aparatla. Hani ne demiş? Kendine demiş bataklıkta bir gül gibi mi hissediyorsun? Gürman demiş, Gürdal demiş. Kovboy, ben seni kızıma sarhoş sarhoş laf atarken, laf sokmaya çalışırken uyarmıştım. Yapma bunları demiştim. Bak bu işler bel altına girer demiştim. Kadınları, aileleri bu işe bulaştırma demiştim. Mert ol, göğüs göğüse savaşalım demiştim. Doğru mu? Ama sen ne diyorsun? Kendine bataklıkta bir gül gibi, kendini bataklıkta bir gül gibi mi hissediyorsun Gürdal? Bunu herkes bilmez de sen anladın. Şimdi herkesin bilmeyeceği, senin anlayacağın bir subliminal mesaj da ben vereyim sana o zaman bak. Yahu kovboy, deli dumrul gibi tutmuşsun köprüyü, geçenden 2 akçe, geçmeyenden 3 akçe alıyorsun desem, subliminal bir mesaj vermiş olur muyum? Olur muyum? Ha, bu da sana kapak olsun. Söyledim size. Ne kadar çirkinleşirseniz o kadar çirkinleşirim.
Sizin elinizde. Mertçe savaşmak sizin elinizde. Çirkinleşmeyin. Bu herkes için geçerli. Sayın Başkan. Bence sinirlerinize hakim olun. Sen açığa alınacağın günü bekle kovboy. Bekle. Biz de varan üç diyelim. Diğer varanlara bakarız. Senle bir varan üç diyelim yani. Sevgiyle, saygıyla kalın. Dostça kalın. Hoşça kalın.
Kiraz aldım dikmeden, Halimem dallarını bükmeden. Haydi de dallarını bükmeden. Bir armağan ver bana Halimem, ben gurbete gitmeden. Haydi de ben gurbete gitmeden. Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Ocak başında kaldım, Halimem ince fikire kaldım. Halimem ince fikire kaldım. Kapılar açılırken Halimem seni geliyor sandım. Halimem hekim geliyor sandım. Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi?
Tütün aldım hendekten, Halimem hekim gelir devrekten. Haydi de hekim gelir devrekten. Hekim bana ne yapsın, Halimem yangınımız yürekten. Haydi de yangınımız yürekten. Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi?